Merhaba, ben Sağlıklı Hayat Merkezi Sigara Bırakma Polikliniğinde görevli Doktor Ebru Altuntaş. Polikliniğimizde sigara bırakmak isteyen vatandaşlarımıza ücretsiz destek sağlıyoruz. Öncelikle sigara alışkanlığınızı gerekli testlerle değerlendiriyoruz ve ilaç tedavisi ve nikotin desteğiyle size özel bir bırakma planı oluşturuyoruz. Süreci birlikte takip ediyor ve bu süreçte karşılaştığınız zorluklara çözüm buluyoruz. Sağlığınız için ilk adımı atmanız yeterli, gerisini birlikte başaracağız. Kendinize inanın ve bize başvuran Demet Hanım da bu süreci çok güzel yönetti. Sigara alışkanlığından kurtuldu. Tüm vatandaşlarımızı Demet Hanım gibi polikliniğimize bekliyoruz.
yirmi yıldır sigara kullanıyordum. Çalıştığım kurumda doktor hanımın bir eğitimine katıldım. Sigara bırakabileceğimi düşündüm. Sigara bırakma polikliniğine başvurdum. Bu süreci doktor hanım ve sağlıkçı arkadaşlarla çok rahat bir şekilde yürüttüm. Nefes darlığım vardı, çarpıntım vardı, aşırı halsizliğim vardı. Bunlardan kurtuldum. Sigara hayatımızda olmazsa olmazımız değil. Bırakabiliriz, başarabiliriz. Sağlıklı yaşam her şeyden daha güzel. Herkese tavsiye ediyorum. Bu süreç çok rahat atlatılıyor. Doktor hanım ve sağlıkçı arkadaşlarımız çok yardımcı oluyor. Bu süreci ta-, e, kontrollerle, takiplerle, e, sürekli iletişimle çok rahat atlatılıyor. Herkese tavsiye ediyorum.